Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve yirmi yirmi beş gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da adı, doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kazayı deft etme, yani uzaklaştırma işlemini anlatıyorum. Size yaklaşacak olan bir kazayı uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir bu. Şimdi bunu yazdığımızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, beni takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.